Sevgili kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfiret ve hidayeti sizlerin ve bizlerin üzerine olsun. Çok kısa bir ayeti kerimeyi özetle size arz edip videoyu kapatacağım. Nisa suresi altmış dokuzuncu ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَف۪يقًا. Sadakallahul azim. Her kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklerle, şehitlerle ve iyi kimselerle beraberdirler. Ve hasune ulaike rafika. İşte onlar ne güzel arkadaştırlar buyuruyor. Demek ki bu ayeti kerimede sayılan peygamberler, sıddıklar, şehitler ve iyi kimselerle birlikte olabilmenin temel şartı Allah'a ve peygambere itaat etmekle oluyor. Allah'ın emirlerine bağlılık, yasaklarından sakınmak suretiyle Allah'a itaat olunur. İtaat bu demektir. Allah'ımızın emirleri ve yasakları nerede? Kur'an-ı Kerim'de, onun ayetleri içerisinde. Emirlerine itaat edeceğiz, yasaklarından da sakınacağız. Karşılığında ne var? O zaman bizim bu davranışımız bizi peygamberlerle, sıddıklerle, şehitlerle ve iyi kimselerle, bu iyi kimselerin ölçüsüne Allah katındaki iyi kimselerle, bize göre iyilerle değil, Allah'a göre iyilerle birlikte olursunuz diyor Cenab-ı Hak. İstemez misiniz böyle arkadaş edinmeyi? Peygamberlerle beraber olmayı, sıddıklerle beraber olmayı, şehitlerle birlikte beraber olmayı, iyi kimselerle birlikte beraber olmayı istemez miyiz?
Hem dünyada hem ahirette, ebedi alemde böyle arkadaşlarımız olsun istemez miyiz? İşte size en güvenilir kaynak, en güvenilir makamdan bu işin nasıl olacağıyla alakalı hükümler. Rabbim hepinizi, hepimizi rızasına uygun yaşamaya muvaffak kılsın. Peygamberlere, sıddıklara, şehitlere, salihlere layık olabilecek, kendi zatı celili sübhanesine hakkıyla itaat eden, Resulüne hakkıyla itaat eden kullar olarak bizleri muvaffak eylesin. Rahmetiyle muamele eylesin. Hepinize saygı, sevgi ve selamlar. Allah'a emanet olun. Geceniz hayır olsun.